Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepinizi en candan sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Bugün gene doğadayız arkadaşlar, ormandayız. Güzel bir gün. Köpeğimiz, aslanımız yanımızda. Diğer tarafında da can dostum, çok değerli kardeşim. Benim için çok önemli olan bir insan. Yiğit, onunla beraberiz. Tabiatta dolaştık, yürüdük, muhabbet ettik, oturduk, gezdik arkadaşlar. Dedik sizlerle de güzel bir muhabbet edelim. Çok önemli bir konu var aslında arkadaşlar hayvancılık üzerine. Bu konu üzerine, bu konu üzerine sizlerle bir söyleşi yapalım istedim değerli kardeşimle. Yiğit'in de bu konuda görüşlerini almak istiyorum. Düşüncelerimizi sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar hayvancılık konusunda e, çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Şu anda et fiyatları falan artmış bir şekilde. Aslan otur kızım. Aslanı bir oturtayım ben. Aslan otur kızım. Otur yavrum. Aferin benim kızıma. Aferin. Değerli arkadaşlar et fiyatları aşırı şekilde pahalandı. Ee, hayvanlar da şu anda çok pahalandı arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlar şu anda e, değerli böyle simental dediğimiz o cins olan ineklerden onların fiyatlarının seksen bin lira, yüz bin lira, yüz yirmi bin lira, yüz otuz bin lira bu aralıklarda bu aralıklarda fiyatların bu aralıklarda olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi biz Avrupa'dayız. Biz Avrupa'dayız arkadaşlar. Burada da hayvancılık üzerine bazı araştırmalarımız var. Hayvan fiyatları tabii ki Türkiye'de arttığı gibi burada da arttı. Ama Türkiye'deki hayvanların artış fiyatlarıyla burası çok farklı arkadaşlar. Aferin aslan. Otur kızım sen de böyle. Aferin sana. Bak böyle daha rahat değil mi? Hı. Şimdi e, ineklerin fiyatlarından bahsettim arkadaşlar. Cins olan o simental olan ineklerin fiyatları bu aralıklarda. Pazarlarda Türkiye'nin çeşitli illerinde bu fiyatları oralardan takip edebilirsiniz arkadaşlar siz de. Et fiyatlarına gelince şu anda üç yüz lira falan olduğu söyleniyor etin kilosunun, kıymanın kilosunun.
Tabii. Ama tabii yine bu talepten kaynaklanıyor. Şimdi Avrupa'da da ete daha az talep var.
Evet.
Yani Avrupa'nın insanı biraz daha vejetaryen olduğu için ete daha az talep var.
Evet. Evet.
Türkiye'de bu şekilde değil. Türkiye'de bir sokağa, bir semte giriyorsunuz. Bir sadece sokakta semtte on tane restoran var.
Evet.
Kebapçısı var, pidecisi var.
Evet.
Yani her tarafta et girmeyen yer yok.
Evet.
Ama Avrupa'da öyle değil. E bu sefer talep az olunca fiyatı da fazla olmuyor. Ama tabii eskiye nazaran çok daha bir büyük bir artış var Avrupa'da. Bundan beş sene önce aldığımız yetmiş liraya aldığımız koyunlar şu an yüz yetmiş lira.
Şimdi değerli arkadaşlar, Yiğit kardeşimizin e, bir adağı vardı. Dün bir adak kurban kestik. üç tane adak kestik arkadaşlar. Şimdi kendisi de konuyu size bahsetsin. Adakların fiyatı arkadaşlar yüz yetmiş euro.
Yani adaklık koyun diyelim arkadaşlar buna.
yüz yetmişten başlayıp iki yüz elliye kadar gidiyor.
iki yüz elliye kadar gidiyor. Evet. Adaklıklar yüz yetmiş lira, iki yüz lira diyelim arkadaşlar e, bunu. Bundan on sene öncesinde yetmiş liraydı değil mi?
E, iki bin on beşte yetmiş lira, seksen liraya çok güzel bir hayvan alabiliyorduk mesela.
Evet. Şu anda o hayvanlar iki yüz liraya çıkmış arkadaşlar ortalık, ortalama.
sekiz, sekiz sene içerisinde iyi bir zam yani.
Evet. yüzde yüzün üzerinde bir zam var. Şimdi Türkiye'de baktığımızda arkadaşlar bu hayvancılık içerisinde işi, işiyle ilgilenen arkadaşlarımız onlar daha iyi bilirler. Türkiye'de e, bundan beş altı sene önce ineklerin fiyatları çok düşüktü. Yani on bin liraya, on beş bin liraya, yirmi bin liraya e, inekler satılıyordu. Bu cins olan inekler.
Evet.
Simental olanlar, o Holstein dedikleri o kara ala, sarı, sarı ala, o cins inekler on beş bin liraya falan yirmi bin liraya çok güzel bir inek alınıyordu. Şu anda o inekler seksen bin liraya, yüz bin liraya, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz kırk bin liraya çıkmış durumda.
İşte dünya genelinde bir ete artış var. Bunun zaten tek sebebi de biliyorsunuz dünyayı insanları eline almak isteyen bazı egemen güçler var. Bu güçler insanlara yapay et yedirip, yedirip, yapay gıda yedirip insanları robotlaştırmak istiyorlar.
Evet.
Daha iki hafta öncesine kadar mesela Amerika'da çok büyük bir tavuk çiftliğinde yangın çıktı. beş milyona yakın tavuk telef oldu.
Şimdi arkadaşlar bunları e, bir tesadüf olarak düşünemeyiz. beş milyon tavuk tavuğun orada yangın çıkması ve o hayvanların telef olması bu e, bence bir tesadüf değil. Şimdi diğer bir konu daha var arkadaşlar. Size onlar, ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi anaç olan inekler, doğum yapan, üretim yapan o anaç olan inekler, onların hepsi kesime gönderiliyor.
Çünkü et pahalı.
Çünkü et pahalı. E şimdi sen zamı süte değil de ete yaparsan o zaman inekler, hayvanlar kasaba giderler ve o üretimde bir sıkıntı oluşmuş olur. Ama biz süte zam yaparsak, süte gelen zam ete gelen zamdan çok olursa o zaman ne olur kardeşim? Otomatik olarak süt satımı daha çok olacağı için besi hayvana daha çoğalır.
Tabii süt satımı daha çok olacak. Evet.
Ülkemizde arkadaşlar bu büyükbaş hayvanlar büyük oranda düşüş var. Ee, bu olayı buraya dikkat çekmek istedik arkadaşlar bu videoda. Bunu dile getirmek istedik.
Şuradan söyleyebiliriz ki iki bin otuz beşte yani artık orijinal bir et bulmak imkansız durumuna gelecek belki de.
Evet.
Fabrikalarda üretilmiş, laboratuvarlarda üretilmiş etleri yiyeceğiz.
Evet.
Bu etler bizim sadece et olarak görmeyin bunu. Et ve süt ürünleri. Bu yumurtasından tut, yoğurduna, her şeyine kadar hep yapay olarak yiyeceğiz. Ve bunlar bizim için, geleceğimiz için çok büyük bir kayıp olacak yani.
Geleceğimiz olan çocuklar
Tabii çocuklarımızın geleceğinde e,
kayıp olacak onların için. Çünkü şu an mesela insanlar altmış yetmiş yaşına şu doğal besinlerle altmış yetmiş yaşına kadar yaşayabiliyorsa o şekilde yedikleri zaman kırk yaşına kadar yaşayabilecek belki de. Belki de otuz yaşına kadar yaşayabilecekler.
evet,
Ha, bugün buna dikkat çekmemizin sebebi en azından yarın bir gün çoluğumuza çocuğumuza daha güzel bir yaşam bırakmak, gelecek bırakmak adına böyle ufak bir video çekmek istedik.
gelecek bırakalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu konu çok önemli bir konu. Aslında bu konu böyle on dakikalık on beş dakikalık bir videoda anlatılacak şekilde değil.
Yani
Yani bu konuyu e, daha uzun bir şekilde, daha detaylarıyla bunu bir masaya yatırıp bu konuda konuşmak lazım. Ama biz kısa da olsa bu konuya bir dikkat çekmek istedik arkadaşlar. E, hayvancılık yapan insanlarımız da, e, siz vatandaşlarımız da, değerli insanlar, bu konuya siz de e, bir dikkat çekerseniz gerçekten çok güzel olur. Bu bir küçük bir video bir insana ulaşır, iki insana, üç insana ulaşır derken bu çoğalabilir. E, o yüzden medyayı da, bu YouTube'u da, sosyal medya mecralarını da güzel bir şekilde kullanmak lazım arkadaşlar. Gerçekten bizim...
tabii siz istediğiniz kadar kullanabilsen de kullanamıyorsunuz. Çünkü niye? Twitter'da bugün mesela şa-, malum şahsın ismini yazarak attığın zaman tweet atamıyorsunuz.
Otur kızım. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey olabilir mi, değil mi kardeşim?
Yani.
Yani şimdi sen bir video çekiyorsun, bir tweet atıyorsun. E şimdi bir şahıs var. O şahsı da hepiniz tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. O şahsın ismi geçtiği için tweet siliniyor. Videolar silinebiliyor. E şimdi arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? E şimdi biz o zaman insanlıktan, insan hakkından, demokrasiden bundan bahsedebilir miyiz?
Evet.
Böyle bir iş olur mu? Böyle bir çifte standart olmaz arkadaşlar. O yüzden hayvanlarımıza sahip çıkalım, hayvancılığa sahip çıkalım. Bizim özümüz, biz Türklerin özü hayvancılıktır.
Evet.
Biz hayvancılık e, yapan bir milleti, millettik biz, değil mi?
Avrupa'da bize keçi, keçi çobanı derler.
Evet.
Avrupa'da bize, Türklere keçi çobanı derler.
Evet.
Yani bizi o şekilde tanır tapınakçılar.
Evet. Yani biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Biz hayvancılığa ve tarıma sahip çıkmamız lazım. Biz hayvancılığa ve tarıma sahip çıkarsak, yiyeceklerimizi, içeceklerimizi kendimiz oluşturursak tohumlarımızı ne yaparız? İleride bu e, insanlığa düşmanca tavırlar sergileyen insanların oyununa düşmemiş oluruz, değil mi kardeşim? Evet arkadaşlar, Aslan da yanımızda. Aslan'dan da bahsedeyim size. Aslan da bizim için çok değerli, çok güzel, çok önemli bir hayvan. Ee, Aksaray Malaklısı'nın güzel bir örneği.
Çok sert de bir köpek. Yani devamlı tetikte arkadaşlar. Devamlı sağa sola bakıyor. Geleni gideni kontrol ediyor. Çok tetikte bir köpek. Uyanık bir köpek. Çok agresif de bir köpek arkadaşlar. Aslanımızda da güzel videolarımız var kanalımızda. Girip izleyip aslanı da oradan tanıyabilirsiniz. Şimdi burada e, sütün kilosuna bakıyoruz. Sütün kilosu ülkemizde de bayağı bir artmış durumda. Şimdi burayla karşılaştırdığımız zaman burada da artış var.
Tabii biraz.
Ama buradaki artış biraz daha anlaşılabilir bir artış değil mi kardeşim?
Evet.
Yani Türkiye'deki artış çok daha da fazla. Burada e, hayvan çiftliklerine falan da gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah size e, bir hayvan çiftliği var. Büyükbaş hayvan çiftliği. Oradan da bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah bu hayvan çiftliğinin sahibiyle de bir görüşüp onunla da Fransız bir insan. E, o kişiden de hayvancılığa bakış açısını bu işin içerisinde olan bir insan olarak bir de ondan dinleyip bir de onda güzel bir röportaj yapmayı düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, buradan hepinize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum inşallah. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.